Evet arkadaşlar, şimdi takıldı. <coughs> Sonunda takıldı değerli arkadaşlar. Ama ne yazık ki kameramız net göstermediği için sizinle görüntüyü pek paylaşamadım. <coughs> Şimdi gidip tuzaktan çıkaracağım ve kekliğimi kaldırdıktan sonra salacağım değerli arkadaşlar. Evet, çok uzağa koyduğumuz için kekliğimizi ne yazık ki görüntü net alamadık. Kekliğimin adı da sinek bu arada, söylemekte fayda vardır. Bu sene 18. sini taktı bugün. Sinek. Evet, kekliğimizi böylece burada bağlamışız. Bizi görünce biraz ürktü. Evet değerli arkadaşlar, yabani kekliğimizi, hey maşallah, hey maşallah. Çok güzel bir keklik değerli arkadaşlar. Her iki ayaktan da takılmış. Her ayağında bir tane tuzak var. Bunu çıkardık. Aha, şu tuzağı da çıkaralım.
Evet. O tuzağı da çıkardık. Evet değerli arkadaşlar. Böyle güzel bir babuş. Semt olarak Cemil abi çok iyi bilir buraları. Bizim keklik de burada. Ve beklemeye devam edeceğiz. Ama oldukça güzel ve yakışıklı bir keklik. Maşallahı var. Gözleri kan çanağına dönmüş. Evet değerli arkadaşlar. Bunun adı sinek. <laughs> Sinek gibi avlıyor. Ve tam zamanında gelmişiz. Yoksa atmaca kekliğimizi kapabilirdi. Bu zevki sizinle canlı olarak paylaştığım için çok iyi hissediyorum. Fazla uzaklaşmaya gerek yok. Zaten başka keklik yok. Bir 10 dakika daha bekleyelim. Ve kekliğimizi saldıktan sonra tuzaklarımızı toplayıp gidelim. Şuraya oturayım ben. Burada kekliği de gösterebiliriz galiba. Zeynel bu mevsimde meri gelmez. Erkek keklikle geldim. Ve dişi daha yatmamış. Cemil abi, senin memleketin. Sen bu yerleri çok iyi bildiğini düşünüyorum. Evet, şimdi yakaladık. Düştü sonunda. Bizim keklik de burada. Yer Elazığ Baskil Zeynel abi. Cemil abi bir de şöyle bak. Buraları iyi bilirsin. Eyvallah Zeynel Özkan abi. Sağ olun. Bu yakışıklıyı da şöylece bir gösterelim. Oldukça gözleri kan çanağına dönmüş mübareğin. Pek kart bir kekliğe de benzemiyor. Ama yine nerede bakarsan 2-3 yaşını bulmuş gibi.
Eyvallah Yasin Gürdap, sağ olun. Sonunda dayın yakaladı bak Yasin'ciğim. Bak yakaladım işte burada. Evet Cemil abi, bura sizin memleket, sizin keklik. Birazdan salacağım. Bir yere ayrılmayın. Bunu yakalamak bir zevkse salması da bir o kadar zevklidir. Sadece birkaç dakika daha bekleyelim. Evet. Çevrede başka da keklik sesi yok. Ama bunun dişisi buralardadır. Şimdi bekliyordur. Ne yazık ki bu mevsimde keklik gönderilmez. Dişisinin en az 15-20 yumurtası vardır. Eğer erkeği giderse dişi yumurtaya yatmaz. Şenol Titiz kardeşim. Galiba bugünkü canlı yayınımızın sonuna geldik. Bugünlük bu kadar yeter mi yoksa bırakalım mı? Bırak diyenler burada mı? Bakalım kaç kişi bırak diyor. <laughs> Yok, Cemil abi de kesmez ya, bırakıyor da. Eyvallah Kirif, eyvallah Hakan Çiçek, eyvallah. Şimdi bırakmak için ideal bir yere gitmemiz gerekiyor. Kekliğimiz bağlı olduğu için her an biraz tedirginlik yapabilir. Gerçi alışkındır ama yine de tedbir elden bırakmamak gerekiyor. Şahin, Şahin bak burada işte ha. Bu kayanın üstünde aynen tuzağa takıldığı yerden tekrar bırakacağım arkadaşlar. Şöyle manzaraya karşı. Manzara da bura, mevki bura. Av kayaların üstünden geldi değerli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bırakıyorum. Değişik bir bırakma oldu ama buranın dibi oldukça derin olduğu için direktmen bu dibe girdi. Hatta şu şekilde göstereyim. Eyvallah. Zevkimizi